Sağlık Bakanlığı tarafından Kovid on dokuza karşı toplumsal bağışıklığın sağlanması için on sekiz yaş üstü nüfusun yüzde yetmişinin Kurban Bayramı'na kadar aşılanması hedefleniyor. Diğer sağlık çalışanları ile birlikte aile hekimleri de ülkenin en ücra köşesinde bile aşı olmamış kişi kalmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Edinilen bilgiye göre Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yaygın aşılama konusunda önemli bir tecrübeye sahip aile hekimlerinin Kovid on dokuza karşı yürütülen aşı kampanyasında elde edilen başarıya katkısının önemini vurguladı. Bakan Koca, aile hekimlerinin emeklerinin karşılıksız kalmaması yönündeki talimatı üzerine bakanlık yetkilileri yeni teşvik ve ödüllendirme yöntemleri üzerinde çalışma yürüttü. Bu kapsamda normal aşılama programına ek olarak Kovid on dokuza karşı aşılamada yoğun mesai harcayan aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları sistemlerinde kayıtlı vatandaşların aşılanma oranı ile birimlerinde yapılan aşılama miktarına göre değerlendirilecek. Aile hekimliğine kayıtlı vatandaşların ülke ve il ortalamasına göre aşılanma oranlarının yanı sıra yaş gruplarına göre aşılanma başarısı aile hekimliği çalışanları için performans kriteri olacak. Uygulamayla aile hekimliği birimlerinin sistemlerinde aşısız birey kalmamasının sağlanması hedefleniyor. Aile hekimlerinin yüzde yüze varan çocukluk çağı aşılama başarıları bu hedefe ulaşmada önemli bir güvence olarak kabul ediliyor.